Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle zeka küpünden Türk bayrağı yapmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar uzun video çekmeyeli çok olmuş olabilir. Yani bilmiyorum yani ama ben Türk bayrağı yapmayı denedim. Yaparken çok zorlandım ve bu 5x5 bir küp. Ve ben daha 3x3 yapamıyorum. 3x3'ten sadece tek renk yapabiliyorum. Hatta 3x3 küpü göstereyim. Bakın bu 3x3 küp, bu 3x3 ama küçük bir küp. Benim 2x2 küpüm var ama o onun nerede olduğunu bilmiyorum. Şu anda yanımda da değil ayrıca. Evet, o zaman hadi yapmaya başlayalım. İlk önce buraları beyaz yapmamız lazım böyle. Burası da beyaz olacak. Geri kalanları kırmızı olacak. Hadi bakalım. İlk beyazımızı yaptık şöyle. Şöyle. Çok zor bir şey. Evet, şu anda ayın yarısını tamamladık bile. Şöyle yakından göstereyim. Evet, ayın şurasını yapalım. Olmuyor ya. İşte en gıcık yönü burası. Evet. <coughs> Arkadaşlar bu arada hayırlı Ramazanlar. Evet, yapıyoruz. Olacak. Düşürüyorum lan küpü. Evet, şöyle. Tamam, burayı yaparız. Küçük oldu. Heh, yaptım. Bakın şu kadar yaptım bile ayın. Ayın şu kadarı kaldı. Bitmesine. 2 dakika olmuş bile. Evet. Şöyle yapacağım. Evet, ay bitti. Şimdi ilk önce burayı kıpkırmızı yapmamız lazım.
Evet. Hadi bakalım yapıyoruz. Evet, azıcık yaptık. Evet, oluyor. Bozuldu mu? Heh, yok, ay oradaymış ya. Ödüm patladı. Yıldızı da yapmışız şurası. Hmm. Tamam. Şimdi şöyle. Evet, yapıyoruz. Evet. Şöyle az kaldı. Şu kırmızıları bir yapacağım. Ama yapamıyorum. Ay, evet. Şöyle yapıyoruz. Oluyor aslında. Az kaldı. Ay, ne az kalmış be. Çok oldu. Olmuyor ya. Şu kadar yaptık bakın. Şurası, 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 şurası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurası da var. Çok çok. Neyse. Oh, hadi bakalım. Yapıyoruz. Yapamıyoruz. Gıcık etti ya. Ah, hadi. Ya yapamıyorum. İşte daha da bozuyor. Kırmızı lazım ya.
Evet. Yok. Hadi ya. 1, 2, 3, 4, 5 tane yer kaldı. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Şurayı bir yapacağım. Yapmam lazım. Her şükür. Bakın burası tamamen kırmızı oldu. İşte bir şeyler düştü yine. Of, olması lazım artık. Hadi of. Of, olmuyor ya. Of. Hadi olsana ol. Hadi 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 hadi. Of, şu beyaz yeri kırmızı yapmamız lazım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kalmış yine. Yeter. Haydi haydi haydi. Oldu. 4 tane kaldı.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Şöyle E harfi yaptım az önce. Emin. Bakın E. Arkadaşlar, adı E ile başlayan kişiler bu videoyu beğenip like atsın. İşte bu videoyu beğenip abone olsun. Evet. Oh, yaptık. Arkadaşlar iki tane kaldı. Ay, iki tane kaldı. Bakın. Şu ve şu. Of, çok az kaldı ya. Yapmamız lazım. Lan. Heh. Arkadaşlar yapacağız, az kaldı. Orayı da kırmızı yapacağız. Dur bir saniye. Arkadaşlar şuna bakın, bir tane kaldı. Evet, yapacağız. Yapacağız. Yaptık mı? Al işte. Yaptık sandım ya şunu. Hı. Kırmızı gelmiyor ya. Yeter, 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 yeter. Ya bakın şurası sadece ya. Gidip kırmızıya boyamak istiyorum. Bakın burada Türk bayrağını yaptım. Biraz küçük olunca. Bakın şu sese bakın. Çok sinir bozucu. Bakın arkadaşlar, ben bu küpü gördüm. Sonra bir geldim. Bunu aldım. Bu bana küçücük geldi. Şundan bakın, öyle ses çıkıyor. Az ses çıkıyor. Bak. Bundan da biraz çıkıyor. Evet. Hadi ya. Öf. Yeter artık, yapacağım. Yaptık. Hadi az kaldı.
Ay. Yok vallahi. Burada kaldı ya. Yapamayacağım. Burayı beyaz yapıp kırmızıya boyayacağım. Şaka yaptım. Buldum sanırım. Bakalım. Sanırım. Of, olmuyor ya. Olsana artık gıcık. Yeter yeter. Of, hadi. Böyle kaldı. Bundan mı bozup yapsam? Olmuyor. Gerçekten olmuyor. Bozamıyorum bir de, kıyamıyorum şu Türk bayrağına. Aha, buldum ha. O bir üste gelecek ya. Of ya. Yok arkadaşlar, böyle kaldı. Ben bundan bozup yapacağım. Bakın şimdi böyle yapmayı deneyeceğim. Evet, bozuyorum şu an. Sonra da küçük küpler yapacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.